Merhaba arkadaşlar. İkinci videomuzda ilk web partımızı yapacağız. Bunun için ilk başta web sitemize login olalım. Web partımız herhangi bir SharePoint listesinden veri okuyacak ve ekrana koyacak. Bunun için ilk olarak bir SharePoint listesi yaratmamız gerekiyor. Custom List seçeneğini tıklayalım. Buraya listenin adını giriyoruz. Kullanıcılar isimli bir liste oluşturduk. Listenin alanlarını değiştirmek için Ribbon'da List seçeneğini tıklayarak List Settings sayfasına gidelim. Listenin var olan alanlarına baktığımızda Title, Modified, Created, Created by ve Modified by alanlarını göreceğiz. Yeni bir liste yarattığınızda bu alanlar standarttır. Yeni bir kolon yaratmak için Create Column seçeneğini tıklayalım. Title alanında kullanıcının ismini ve mesaj alanında ise girmiş olduğum mesajı gireceğiz. Alan tipi olarak çoklu satırlı yazı formunu seçiyoruz. Buraya alan açıklamasını girmemiz mümkün. Bu seçeneği Yes olarak işaretlersek kullanıcı mesaj girmek zorunda anlamına gelir. OK düğmesine basarak alanı yaratalım. Şimdi Visual Studio'yu açıyoruz. New Project seçeneğini tıklayalım. C Sharp'ın altında bulunan SharePoint tabını tıklayalım. Burada Solution'ın güvenilirlik seviyesini Farm Solution olarak işaretliyoruz. Ve U R L alanına Developer site'ımızın adresini giriyoruz. Finish düğmesine basarak projeyi yaratalım. Gördüğünüz gibi projemiz boş olarak yaratıldı. Projeye yeni bir web part eklemek için projeyi sağ tıklayarak Add menüsü altından New Item'ı seçiyoruz.
Açılan ekranda Visual Web Part seçeneğini seçiyoruz. Ve Web, Web Part ismini kullanıcı mesaj Web Part olarak belirliyoruz. Design sekmesine gelerek Web Part'ın nasıl gözükeceğini görebiliriz. Title ve mesaj alanlarını göstereceğimizden dolayı sayfamızın source kısmına geçerek yeni bir grid yaratalım. Ardından otomatik kolon yaratma seçeneğini kapatalım. İlk olarak title alanını gösterecek. Ardından ise mesaj alanını gösterecek. Grid view'umuza I D verelim. Code, Code Behind'e geçelim. Web Part yüklendiği zaman PageLoad fonksiyonuna gidecek. Ve sayfa üzerinde herhangi bir işlem yapılmadıysa bind fonksiyonunu çağıracak. Bind fonksiyonuna ilk olarak SharePoint sitesine bağlantı sağlamamız gerekiyor. S P Site'ın namespace'ini yukarıya ekleyelim. S P Site, S P Site, S P Site class'ı parametre olarak site I D'sini alır. Ardından verilerin bulunduğu bir web'e bağlanmak zorundayız. Ana dizine bağlanmak için site nokta rootweb nokta I D alanını kullanıyoruz. Web'in liste koleksiyonunun tryGetList fonksiyonunu kullanarak kullanıcılar listesine erişimimiz mümkün. Eğer liste yoksa bu fonksiyon list değişkenine null değerini atayacaktır. Bunun kontrolünü yapmamız gerekmektedir. Şu an elimizde bir liste var ve listenin verilerini grid'e koymak zorundayız. Bunun için Data Grid View'ın Data Source alanını dolduruyoruz. Ve ardından DataBind fonksiyonunu çağırıyoruz.
Şimdi kodumuz bittiğine göre projeyi tıklayalım. Site U R L alanı içerisinde projenin hangi site üzerine deploy edileceği gözükmekte. Projeyi sağ tıklayarak deploy düğmesine basalım. Deploy işlemi gerçekleşti. Şimdi sitemize geri dönelim ve sayfayı yenileyelim. Web partımızı test etmek için yeni bir sayfa yaratalım. Bunun için Settings kısmından Add a Page düğmesine basalım. Açılan ekrana sayfa ismini girelim. Ve ardından Create düğmesine basalım. Deploy etmiş olduğumuz web part'ı sayfaya yerleştirmek için Insert düğmesine basalım ve ardından Web Part seçeneğini tıklayalım. Web part'ımız için herhangi bir kategori seçmediğimizden dolayı Custom grubu altında yer alacak. Add düğmesine bastığımızda Web Part sayfaya yerleşecek. Şimdi sayfayı kaydedelim. Görüldüğü gibi Web Part herhangi bir veri göstermeyecek. Bunun nedeni listenin boş olması. Listeye geçiş yapalım. Ve test için bir adet veri girelim. Save düğmesine basalım. Kullanıcılar listesinde sahip olduğumuz veriler bu web part tarafından listelenecektir. Multi-text line'ı seçtiğimizden dolayı SharePoint otomatik olarak dışına bir div eklemektedir. Bunu düzenlemek için mesaj alanını değiştirelim. Ve kolonlara header ekleyelim. Ve ardından yeniden deploy işlemini gerçekleştirelim. Sayfamıza geri dönelim. Ve sayfayı yenileyelim.
Görüldüğü gibi veriler daha güzel bir şekilde gözükecektir. Listeye C S S özelliklerine sahip yeni bir veri ekleyelim. Web partımıza geri dönerek sayfayı yenileyelim. Görüldüğü gibi kullanıcılar listesine girilen veriler bu sayfada gözükmektedir.